Herkese merhaba. Şişecam'ın dokuz aylık finansal sonuçlarını masaya yatırıyoruz şimdi. Raporu ilk açtığınızda gördüğünüz manşet rakamlar, yani ciro ve kar, açıkçası pek de parlak bir tablo çizmiyor. Ama bizim işimiz de zaten yüzeyin altına bakmak, çünkü bu rakamların arkasında çok daha ilginç bir hikaye var. Operasyonel olarak güçlenen bir yapı, rekor seviyede nakit üretimi ve aynı zamanda bilançoda gizlenen, dikkatle izlenmesi gereken kritik bir risk. Hadi bu hikayeyi şimdi katman katman açalım.
Raporu açar açmaz gözümüze çarpan ilk şey ne? İşte bu. Hasılat, yani ciro, geçen yılın aynı dönemine göre yüzde on bir gerilemiş. Bu tabii piyasanın ilk baktığı ve acaba işler kötü mü gidiyor sorusunu sorduğu en temel negatif gösterge.
Ama durun, hikayenin daha da endişe verici görünen kısmı karlılıkta. Net kâra indiğimizde düşüş çok daha sert, tam yüzde otuz. E şimdi ciro yüzde on bir düşerken kârın yüzde otuz erimesi, evet bu durum ilk bakışta alarm zillerini çaldırmak için yeterli bir sebep gibi görünüyor, haklısınız.
İşte bir analist olarak bizim işimiz tam da bu soruyu sormakla başlıyor. Bu rakamlar gerçekten şirketin temel gücünde bir bozulmayı mı yansıtıyor, yoksa bu işin arkasında bizim görmediğimiz, operasyonel olmayan başka faktörler mi var? Gelin şimdi biraz daha derine inelim.
Analizimize bu olumsuz algıyı yaratan o en tepedeki rakamlarla başlayalım. Unutmayın, rakamlar yalan söylemez ama bağlam olmadan çok yanıltıcı olabilirler. Evet, tabloda net bir şekilde görüyoruz. Hasılat yaklaşık yüz seksen iki milyar liradan yüz altmış iki milyar liraya, net kar ise sekiz nokta bir milyardan beş nokta yedi milyar liraya gerilemiş. Bu rakamları böyle yüzeysel okuyan bir yatırımcının endişelenmesi gayet doğal. Ama dediğim gibi bizim işimiz tam olarak burada başlıyor.
Ve işte şimdi işler ilginçleşmeye başlıyor. Anlatıyı tersine çevirme zamanı. Çünkü gelir tablosunda sadece birkaç satır aşağıya indiğimizde o düşen ciroya rağmen şirketin ana operasyonlarının aslında ne kadar verimli çalıştığına dair çok güçlü ve pozitif bir sinyalle karşılaşıyoruz.
İşte hikayedeki ilk büyük çelişki tam olarak burada. Bakın ne kadar ilginç. Hasılat yüzde on bir düşerken satılan malın maliyeti düşürüldükten sonra kalan brüt kar yüzde sekiz buçuk oranında artmış. Bunun anlamı ne? Çok basit. Şirket üretimde maliyetlerini o kadar etkin yönetmiş ki daha az satsa bile sattığı her birimden eskisinden çok daha fazla para kazanır hale gelmiş. Bu, operasyonel verimlilik adına müthiş bir işaret.
Bu verimlilik artışı brüt kâr marjına da doğrudan yansıyor tabii. Marj, bakın yüzde yirmi üçlerden neredeyse yüzde yirmi sekize fırlamış. Bu tam dört yüz doksan baz puanlık, yani neredeyse yüzde beşlik olağanüstü bir genişleme demek. Daha basit anlatayım. Şişecam sattığı her yüz liralık üründen geçen yıl yirmi üç lira kazanırken bu yıl yirmi sekiz lira kazanıyor. Operasyonel mükemmellik adına atılmış dev bir adım bu.
E o zaman akıllardaki o meşhur soru geliyor. Madem şirketin ana operasyonları bu kadar karlı ve verimli, o zaman en alttaki net kar neden yüzde otuz gibi büyük bir oranda düştü? Bu işin sorumlusu ne? Cevabı bulmak için gelir tablosunda biraz daha aşağılara, operasyonel olmayan kalemlere inmemiz gerekiyor. İşte suçlular burada karşımızda. İki ana faktör var. Birincisi, artan faiz oranları ve borçlulukla birlikte net finansman giderleri neredeyse on milyar liradan on altı milyar liraya fırlamış. İkincisi ve daha da dramatik olanı vergi kalemi. Geçen yıl şirket bir milyar liralık vergi geliri kaydederken bu yıl tam tersi üç nokta üç milyar liralık bir vergi gideri yazmış. İşte bu iki operasyonel olmayan kalem brüt kârdaki o muhteşem başarıyı tamamen gölgede bırakıp net kârı aşağıya çekiyor.
Analizimizde şimdi bir katman daha derine inelim. Biliyorsunuz şişecam gibi devasa, farklı segmentlerde faaliyet gösteren yapıların konsolide rakamları içerideki farklı dinamikleri maskeleyebilir. Ve şu anda Şişecam'ın içinde performansları geceyle gündüz gibi farklı olan iki ayrı işletmenin hikayesini görüyoruz.
Bu tablo durumu o kadar net özetliyor ki, bakın, mimari camlar ve ambalaj segmentlerinin operasyonel karlılığı, yani FAVÖK'ü, muazzam bir artışla adeta şirketi sırtlıyor. Ama diğer yanda kimyasallar segmentinde küresel piyasalardaki koşullar yüzünden ciddi bir zayıflama var. Yani elimizde iki farklı hikaye var. Parlayan, coşan cam iş kolları ve konjonktürel olarak zor bir dönemden geçen kimyasallar işi.
Bir şirketin sağlığının en gerçekçi göstergesi nedir derseniz, cevabım net. Kasasına giren ve çıkan paradır. Muhasebe karı önemlidir, evet, ama her analistin bildiği gibi nakit akışı kraldır. O yüzden gelin şimdi Şişecam'ın gerçek para üretme kabiliyetine, yani nakit akışına bakalım.
Ve işte bu bence analizin en çarpıcı noktalarından biri. Hani en başta net kar yüzde otuz düştü demiştik ya, peki şirketin ana faaliyetlerinden yarattığı nakit akışı ne olmuş? Tam yüzde yetmiş dört artarak yirmi dokuz milyar liraya fırlamış. Bu ne demek biliyor musunuz? Şirket, kağıt üzerinde görünen kardan çok daha fazlasını nakde çevirebiliyor demek. Operasyonel sağlığının ne kadar güçlü olduğunun bundan daha net bir kanıtı olamaz.
Buraya kadar anlattıklarımız gelir tablosu ve nakit akış tablosunu dikkatli okuyan birinin çıkarabileceği sonuçlardı. Ama şimdi, şimdi bilançonun derinliklerinde gizlenen ve çoğu yatırımcının gözden kaçırabileceği, şirketin yakın vadedeki geleceği için kritik öneme sahip bir detayı, o saklı hikayeyi ortaya çıkaracağım.
Konuya girmeden önce şu terimi kısaca netleştirelim. Şirketlerin yıllara yayılan borçları olur, ancak bu borçların vadesinin dolmasına bir yıldan az kaldığında o kısım bilançoda kısa vadeli olarak yeniden sınıflandırılır. Bu kalemin takibi bir şirketin likidite yani nakit sıkışıklığı riskini anlamak için hayati önem taşır.
İşte o saklı hikaye tam olarak bu grafiklerde. Bakın, iki bin yirmi dördün sonunda şirketin toplam borcunun sadece yüzde on sekizi bir yıl içinde ödenecek durumdayken sadece dokuz ay sonra bugün bu oran yüzde otuz sekize fırlamış. Yani bir yıl içinde ödenmesi gereken borcun toplam borç içindeki payı iki kattan fazla artmış durumda.
Peki bunun anlamı ne? Anlamı şu: Şişecam'ın önünde, önümüzdeki on iki ay içinde yönetmesi gereken tam elli beş milyar liralık bir borç duvarı var. Bu yükümlülüğün ya mevcut nakitle ödenmesi ya da bugünün piyasa koşullarında yeni borç bulunarak çevrilmesi gerekiyor. Ve tabii ki yüksek faiz ortamında bu önemli bir yeniden finansman riski teşkil ediyor. İşte bu yatırımcıların şu an çok ama çok yakından izlemesi gereken bir gelişme.
Peki, tüm bu analizi birleştirdiğimizde nasıl bir sonuç çıkarmalıyız? Ve daha da önemlisi, ileriye dönük olarak nelere odaklanmalıyız? Gelin bulgularımızı şöyle bir toparlayalım.
Özetimiz aslında oldukça net. Manşet rakamlar aldatıcı. Şirketin operasyonel kalbi, yani artan marjları ve güçlü nakit akışı gayet sağlıklı bir şekilde atıyor. Güçlü cam segmentleri, zayıf kimyasalları şu an için dengeliyor. Ancak dikkat edilmesi gereken en kritik konu kısa vadeye yığılan bu borç yükünün nasıl yönetileceği meselesi.
Bu analizi önümüzdeki dönemde takip etmeniz gereken iki kritik soruyla bitiriyorum. Gelecek çeyrek raporu geldiğinde cevapları bu iki soruda arayın. Birincisi, yönetim bu elli beş milyar liralık kısa vadeli borcu nasıl yönetecek? İkincisi, cam segmentleri bu muhteşem performansını devam ettirip kimyasallardaki zayıflığı dengelemeyi sürdürebilecek mi? İşte bu soruların cevapları Şişecam'ın bir sonraki dönemdeki performansının da anahtarı olacak.